Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Evet değerli takipçilerim, bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle çok güzel tatlı bir pembe ipim var. Onunla ben modelimi hazırladım. Size de modelin kurulumunu anlatacağım sadece değerli takipçilerim. Böyle yapmamın sebebi e, daha anlaşılır hale gel- geldiği için, yani benim kendi düşüncem böyle yani. Evet değerli takipçilerim, şimdi modelimizin kurulumu hazırlaması aşamasına başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Evet değerli takipçilerim, bir, iki, üç, üç tane zincir şöyle çektim. bir, iki, üç, şuraya battım ve modelimizin kurulumu böyle arkadaşlar. Üstüne doladım, tığıma doladım ve bakın şurada bir balık sırtı var. Su taşı, balık sırtı. Herkes farklı söyleyebilir. Evet, orayı bir tane battım. bir, iki, iki, üç, bir, iki, zincir. Tığımı doladım ve aynı yere şöyle bir, iki, üç ve şurada bir, iki, üçüncü yere battım ve üstüne doladım. Bakın şuradaki balık sırtıma, şuradaki boşluğa battım. Modelimin kurulumu da ilk kurulumu balık sırtı olarak, yani su taşı balık sırtı e, olarak kurulumu ondan ibaret. üç tane trabzan, bir, iki zincir doladım ve aynı yere battım. iki, üç.
Ve hemen şuraya bakın battım. Doladım ve şöyle bakın şurada boşluk var. bir, iki, üç. üç tane trabzanı işledim. bir, iki zincir doladım. bir, iki, üç. Bakın. Ve şöyle hemen bir zincir, iki, üç, yani ayarını siz yapacaksınız. Atladık, battık ve balık sırtı. bir, iki, üç. bir, iki zincir doladım ve aynı yere battım. bir, iki, üç ve hemen şöyle üstüne almadan battım. Tığımı doladım ve şuradaki boşluğa battım. bir, iki. iki defa da kapattım. iki ve üç tane trabzan. bir, iki doladım. bir, iki, üç. Şöyle battım üstüne almadan ve tığı doladım. Şurada bakın boşluk var. Zincir. Burayı dört tane batıyorum. üç, dört. Bakın şöyle çevirdim. Şimdi bir, iki, üç ve bir, iki, üç şöyle battım. Üstüne almadan battım ve doladım. Şurada bakın şöyle boşluk var. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan işledim bakın. dört tane ve hemen burada buradaki boşluğa battım ve doladım. Şuradaki bakın boşluğa bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan işledim ve şuradaki boşluğa bakın. Battım üstüne almadan. Tığımı doladım ve şuradaki boşluğa bir, iki, üç, dört. dört defa battım trabzan. Şuradaki boşluğa battım. Şöyle bakın. Evet. Üstüne almadan battık. Doladım ve şuradaki boşluğa bir, iki, üç, dört ve geldik şuradaki boşluğa battık. Şu ilk yaptığımız trabzanın ortası. Doladım. bir, iki, üç, dört ve bakın şurada boşluğa battık. Doladım. Buradaki boşluğa bir, iki, üç, dört ve şöyle battık burayı, kenarı düzgün olsun diye. Bakın şöyle. Evet değerli takipçilerim. Benim modelim böyle oldu. Gördüğünüz gibi harika bir model. Bundan battaniye örülür, yelek örülür. Yani istediğinizi örebilirsiniz. Ve ayrıca modelim önü arkası bir model. Şöyle göstereyim. İki taraflı battaniye olarak da örebilirsiniz. Kullanışlı, gayet güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Önü, arkası bakın aynı. Harika, şahane bir model değerli takipçilerim.
Evet, beğendiyseniz modelimden çıkartabilirsiniz videolarımı izleyerek. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ki bu yeni modellerden, güzel modellerden ilk siz haberdar olasınız, ilk siz göresiniz. Evet değerli takipçilerim, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.